Multimedyamızı, cihazımızı tanıyalım. Bakalım cihazımızın içinde neler var. Şimdi cihazımızın kapağını açacağız. 3 tane vidası var. Evet, kapağını açtık cihazımızın. Üzerinde bir işlemcimiz var. Android işlemci modülümüz var. Radyo tünerimiz var. Bluetooth'umuz var. Fanımız var, soğutucu. Ses çıkışımız var cihazımızın içinde. Cihazımız Android bir cihaz. Üzerinde DSP ses işlemcimiz var bu cihazın üzerinde. Her şey bu Android modülün içinde çalışıyor ve yüklü Android sistem. Üzerinde görüyorsunuz ışığı yanıp sönüyor. Bazı modellerde, bazı cihazlarda bu ışık yanıp sönmesi cihazın çalıştığını gösteriyor. Ama dışarıdan görünmüyor bu. Kapalı kutu içinde kalıyor. Cihazımızın menüsü de bu şekilde. Full dokunmatik bir cihaz. Menü geçişleri bu şekilde. Bakalım ayarların içinde neler var. Fabrika ayarları 3368 şifresiyle giriyoruz. Bunun içinde de çeşitli ayarlar var. Dokunmatiğimizi buradan ayarlıyoruz. Tuş takımımızı buradan ayarlıyoruz. Açılış logosunu da buradan ayarlıyoruz. İçinde çeşitli kullanıcı ayarları var. Yedekleme sıfırlamamızı buradan yapıyoruz. Equalizer'ımız var, DSP. Bayağı bir geniş ayar yelpazesi var. Radyo menümüz bu şekilde. Frekans bilgisini direkt girebiliyoruz. Radyo frekansını biliyor isek direkt buradan yazabiliyoruz. Ben herhangi bir sayı sallıyorum şu an. Üstten ışığımızı kısıp açabiliyoruz. Ekran parlaklığımızı.
Hesap makinemiz de var cihazın içinde. Dosya yöneticimiz var bu şekilde. Takılı olan aygıtları buradan görebiliyoruz. USB ve SD kart. Cihazımız Android ve her şey bu modülün içinde yüklü, tüm yazılım. Arkasında da bu şekilde işte Wi-Fi ve Bluetooth antenleri var. GPS anten çıkışımız var. İşte ses çıkışları, video çıkışları, kamera girişleri, soğutucu çıkışı. Cihazımız bu şekilde güzel bir cihaz. Görüşürüz.